İnşallah. Hızır Ali'nin kanalına hoş geldiniz. Gününüz sağlıklı, huzurlu, bereketli olsun inşallah. Şimdi sizler de merak etmişsiniz. Bu güzellikler neyin üzerinden böyle çıktı? Şimdi ben size bu güzelliklerin neyin üzerinden çıktığını şöyle bir bakalım. Evet. Bakın. Ne görüyoruz burada? Çam kozalağı. Evet, bir tane çam kozalağı ve üzerinden çıkan mantar. 5 Temmuz'da ne yapmıştık? Hemen üzerine örtelim. Nem kaybı yaşanmasın. 5 Temmuz'da kozalaklara mantar tohum ekimi yapmıştık. Birer tane kozalak kavanozların içine ilave etmiştik. Sarımları bittikten sonra o birer tane kozalaklarımızı böyle havuzumuzun içine ekimini yaptık. İlk çıkan kozalağımın üzerindeki mantar bu. Şimdi bu malzemeyi merak edeceksiniz. Biz kestane mantarı yapacaktık. Onun için malzememizi turuflaştırdık. O videoyu da sizlerle paylaştık. Kestane mantar kompostu nasıl olmalı? Siz onu izlediğiniz zaman buradaki malzemenin ne olduğunu kendiniz de kavrayacaksınız. Bu çalışmalar Allah'ın izniyle güzel oldu. Bu yaptığımız çalışmalar kuzu göbeğine yönelik olan çalışmalardır. Biz çam kozalakların üzerinde nasıl gelişmeler olur onları sürekli arge yapıyoruz. Çünkü biz kuzu göbeğini ekimini yaptığımız zaman bazı karışımlar düşünüyoruz. O yüzden bu arge çalışmalarını yaparak da o mantarımızın bir nevi zeminini hazırlıyoruz. Çok şükür şimdiye kadar her şey güzel gelişti. Şimdi havalar serinleyince Allah'ın izniyle onun da karışımını yaparak ekimini yapacağız. Evet, hepinize kolay gelsin. İnşallah sizler de bu şekilde kendi mantarlarınızı, tohumlarınızı yapacaksınız.